Pişman yap. Şekil yapar.
Şu an alan tarama dediğimiz sistemle e, arazide araştırma yapıyoruz. Alan taramanın derinlik sınırı yoktur. E, arazide beş yüz metrekare alanı tarar. Herhangi bir mahzen, boşluk, değerli metal tespitinde beş yüz metreden dahi gelir ve tespit yapar. Şimdi arazide bu tespitlerimizi yapıyoruz. Yaptıktan sonra da cihazlarımızla bu tespit ettiğimiz yerleri derin arama başlıklarıyla bakıp neyi tespit ettiğimizi üç D sistem cihazlarımızla göreceğiz. Gerçekten bir şeyler tespit edebildiğini, teknolojiye inanmayan, sadece yazı çizi ve sadece işaretle gidilmeyeceğini, cihazın da gerekli olduğunu görmüş olacak. Şu an alan tarama dediğimiz cihazımızla arazi tespitlerimizi yapıyoruz. Aşağıki bölgeden bir yirmi metreden bizi cihaz getirdi ve buraya kilitledi. Şu an burada cihazımız açıyor, açıyor ve e, altta bir boşluğun, bir boşluğun olduğunu e, söylüyor ve aşağıya çekiyor. Evet. Açıyor ve aşağıya çekiyor. Bu e, tespit edilen boşluğun derinliğini anlatmaya çalışıyor şu an bize cihaz. Yüzeysel bir boşluk olma, olsa aşağıya çekmez. Bayağı bir aşağıya basıyor, aşağıya basıyor ve açıyor.
Dur sen sabit dur. Az algada olacak. Ha.
Zaten şu var, yani alan taramada siz ne kadar hareket yaptırmaya, kendiniz yaptırmaya çalışsanız bile alan tarama çektiği olay neyse, neyi yapacaksa onu tamamlar, yani sizi dinlemez. Evet, bu ara, şu arada kaldık tamamen. Şu an arazi dışına çıktık. Tespit ettiğimiz yerin dışına çıktık ve tekrar alan taramamıza bakıyoruz. Evet, alan taramamız bu sefer e, hafif bir boşluk yapıyor ve geri çekiyor. Yani alanı diyor geçtiniz, yön veriyor bize, tekrar aynı yere bizi götürüyor.
Evet. Alan tarama tamamen yönünü veriyor. Evet, şu an işte baklavasını yapıp aşağıya doğru çekiyor. Bu da e, metalin az daha ileride kaldığını gösteriyor. Evet. Hem metal tespiti var hem de boşluk tespiti var. Evet. Şu an aşağıya çekiyor ve yeri noktalıyor. Yani alan diyor burada. Buradan ileriye geçemezsin diyor. Bu şekil arazilerde alan tarama cihazı çok önemli. Çünkü belli hedefleri noktalıyor. Alan tarama olmamış olsa bu arazide e, cihaz tutacak yer bulamazsın. Çünkü nereye tutacaksın belirleyemezsin. Alan taramada bizi bir yüz metre gibi uzaktan getirip e, noktalamasını yaptı. Şimdi e, cihazlarla oranın tespitini yapıp neye yaptığını biz az çok tabii ki alan taramanın işaretinden, yaptığı hareketten e, anlıyoruz. Şimdi cihazla da doğruladığımız zaman e, hedefimizi bulmuş olacağız. Evet. Değersiz bir malzeme tespiti yapıyoruz burada. Burada değersiz bir malzeme tespitimiz var. Değersiz bir malzeme. Şöyle ekranı da gösterirsek. Şimdi bu tespit ettiğimiz metalin üzerinden tekrar geçiş yaparak reset tuşuna bastık. Her şeyi unutturduk cihaza ve bir geçiş yapıyoruz. Tekrar bakıyoruz. Evet. Geçişimizi yapıyoruz. Evet, osiloskop çiziyor ve indirdi. Tekrar geri geçiyoruz. Osiloskop geçiyor ve indirdi. Bu şu anlama geliyor. Bak, değersiz e, çok sürekli yanıyor. Değerli arada e, azıcık alıyor bırakıyor. Bu şu anlama geliyor. Buradaki malzeme paslı. Biraz öte çekersek tekrar malzemeyi alıyor. Buradaki malzeme paslı, çelik türü bir malzeme, değersiz bir malzeme. Ee, tabii ki e, metal toprağın altında durdukça ne yapıyor? Frekans özellikleri de değişiyor ama cihazımız yüzde doksan başarıyla bu malzemenin değersiz bir malzeme olduğunu gösteriyor. Tekrar geçiş yapıyoruz. Evet, değersiz bir malzeme ve yüzeye yakın bir malzeme olduğunu görüyoruz. Tekrar geri geçiş yapıyoruz. Evet, tamamen onaylamış oluyoruz. Şimdi resetliyoruz. Bütün bilgileri unut diyoruz cihazımıza ve e, tara tuşuyla ne olduğunu soruyoruz. Tekrar bir geçiş yapıyoruz. Tarıyoruz. Evet, geçişimizi yaptık.
Evet. Ve büyük bir malzeme ve değersiz bir malzeme olduğunu her seferki geçişimizde olduğu gibi bize cihazımız onaylamış oluyor. Büyük bir malzeme, değersiz bir malzeme. Tekrar e, bu sefer derinliğine giriyoruz. otuz otuz çapını girdikten sonra tekrar geçişimizi yapıp derinliğini alıyoruz. Evet, taradık ve yetmiş altı metre, yetmiş altı santimetre olduğunu söylüyor. E, yetmiş altı ile doksan santim arasında bize sonuçlar veriyor. beş on santimle de yarışmıyoruz. Yani bir, bir gazmaya fazla vurursun ya eksik vurursun. E, osiloskop ekranında da orta derinliklerde olduğunu gördük. Şimdi e, bu malzemeyi buradan çıkartacağız. Değersiz, büyük bir malzeme olduğunu söylüyoruz. Eğer çıkarttığımızda da bu malzeme değersiz ve büyük bir malzeme ise bizim tespitimizin, cihazın tespitinin yüzde yüz başarıya ulaştığını görmüş olacağız. Evet. Şu an e, tespit ettiğimiz yeri e, açmaya başladık. Tabii ki burası orman bölge olduğu için hep köklerle e, kaplanmış. Biraz zor olacak tabii ki açmamız.
Hikmet buymuş.
Evet, şimdi en azından gerçekten böyle bir şey e, cihazların bulabildiğini. Çünkü çoğu arkadaşlar e, sitelerini okuyorum internette falan, diyor ki işte bir metrede diyor bir malzemeyi görecek cihaz yok diyorlar. Ben de söylüyorum arkadaş, kullanıcının elinde, kullanıcının elinde net söylüyorum beş metreye kadar iş yapar. beş metreye kadar. Yok dediği yerde üç metrede kesinlikle toprağa eleseler bir parça bulamazlar. Şimdi bu derinlikler bu cihaz için basit bir derinlik zaten. Şimdi büyük değersiz bir malzeme tespiti yaptık. Bunu çıkartacağız buradan. Evet, şu an bir otuz kırk santim kadar indik ama şu an kökler bizi çok uğraştırıyor. Ee, bir elli santim gibi indik. elli santim. Ee, şu an bir taş dolguya rast geldik. Taş dolguyu açıyoruz şu an. Sanki şöyle, evet, bu döşeme bir yol olabilir. Eskiden kullanılmış. Evet. Evet. Şu an malzememiz duruyor. Bir altmış yetmiş santim eşlik. Evet, şu an metali bulmuş olabiliriz.
O bayağı büyük bir demir parça.
Tamam hadi.
Uzun, ince uzun değil mi?
Hı hı.
Yok.
Gidiyor buraya da.
Tamam.
Bunun gerisi de var.
Var değil mi gerisi?
Büyük bir malzeme. Baksana. Yine var. Öte doğru devam ediyor bak.
Yavaş. Kırıldı ama bak.
Kökü kes.
Kırıldı.
Kök değil bu ya.
Kök değil o. Kök değil.
Büyük köklerde.
Yavaş.
Maksat bu. O dönemde olabilir.
Evet. Evet. Tespit ettiğimiz malzemeyi çıkarttık.
Değil mi?
Şimdi şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Evet, ince uzun bir metal. Evet. Dediğimiz gibi paslı, paslı çelik bir malzeme. Yani e, cihazın değersiz verişinden anladık. Şimdi biz onu biraz analiz ederiz ne olduğunu anlamak için. üç kilo var mı baba?
Çok. Beş kilo var.
Çok da beş kilo var yani. Bu mümkün değil.
Heh.
Muc olma şansı yok yani o
Beş kilo var.
Yok yok, muj değil bu.
büyüklükte.
O yüzden.
Evet, aynen bu.
Paslanınca bütünleşmiş bu. Bak şimdi şu malzeme şöyle bak.
Bunu bir
Şimdi bak böyle katman katman böyle bu çıkar.
evet.
Bu ambalaj yapılmış zamanında.
Evet. Bulduğumuz malzemeyi çekiyoruz şu an. Evet. E, ne olduğunu anlayamadık.